Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pratik bir o kadar da lezzetli sütlaç tarifi yapacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Tencereye 4 yemek kaşığı pirinç ekliyoruz. Üzerine 1 su bardağı su ekleyerek ocağa alıyoruz arkadaşlar. Pirincin suyu çekildikten sonra üzerine 1 litre süt ekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Pirincimizi tam pişirmediğimiz için sütle birlikte pirinç biraz daha pişecektir. Kaynaya kaynaya. Evet, sütümüz kaynamaya başladı arkadaşlar. Bir kepçe kadar bir kaba ayırıyoruz arkadaşlar sıcak sütümüzü. Ayrı bir kapta 2 yemek kaşığı nişastayı 1 su bardağı soğuk sütle açılana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Açılma işlemine dikkat etmemiz gerekiyor. Nişastanın topaklık oluşturmaması için arkadaşlar. Evet, iyice. Bu iki karışımımızı birleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra sütlacın içine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hepsini bir anda dökmeyin. Yarısını döktükten sonra diğer yarısını karıştırma işleminden sonra dökünüz.
Bu şekilde sütümüzün kaynamasını bekleyeceğiz. Lütfen kaynamasını bekleyin. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. 1 su bardağı şekeri ekliyoruz kaynama işleminden sonra. İyice şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar, en önemli tavsiyelerden bir tanesi şekeri ilk başlarda eklemeyin. Çünkü pirincin pişmesine engel olacaktır. Evet, iyice karıştırıyoruz. Evet, kaynama işlemi tekrarlandıktan sonra bir paket vanilya ve rendelemiş olduğum limonu üzerine ekliyorum. Limon çok ayrı bir lezzet katıyor. Lütfen denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, iyice karıştırıyoruz. Benim bu yaptığım tarif 6 kase çıktı arkadaşlar. Yani 6 kişilik diyebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olup gönderiyi beğenip denediyseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediğiniz bir şey olursa lütfen yorumlarınıza belirtmenizi istiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.